Merhaba Sinem.
Merhaba.
Bugün seninle beraber minik bir program çekmek istedik, minik bir video çekmek istedik. Videomuzun konusu da şamanizm nedir? Tabii bunu seninle çekmek istememizin nedeni senin de bir şamanik rehber olman. Bunun için takipçilerimizden birazcık sorular topladık. Çok da güzel sorular geldi ama çok soru cevap olmasın diye bir akış içerisinde konuşmaya çalışalım gibi bir gayretimiz olacak. Maalesef bu bölümde de tüm sorulara cevap veremeyeceğiz ama bir sonraki programlarda tüm soruları cevaplamayı hedefliyoruz. Öncesinde birazcık bize kendinden bahseder misin?
Tabii. <laughs> Sinem Topçu ben. 80 doğumluyum. Veteriner hekimim. Üniversiteden mezun olduktan sonra biyokimyada da doktoraya devam ettim. 15 yıldır da özel sektörde tamamen bilim tabanlı bir iş yapıyorum. Bununla birlikte kendi kişisel yolculuğum esnasında, o hep söylenen kişisel yolculuklar vardır ya, önce yolum yoga ve meditasyonla kesişti bundan bir 13-14 yıl önce. Sonra kendi yolumda ilerlerken karşıma şamanik rehberlerim ve ustalarım çıktı. Bir süre çıraklık eğitimi aldıktan sonra da şimdi kalfalık yolunda devam ediyorum. Yaklaşık 5 yıldır da bu alanlarda kendimi geliştirmeye niyetliyim. O yolda da azimle yürüyorum. Kısaca ben buyum.
Peki, bizim de yine yollarımız yoga maceralarında kesişmişti aslında.
Evet, evet, evet.
Buradan da güzel bir kesişme olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet.
<laughs> Peki, bugün konumuz şamanizm olduğu için şamanizm nedir diye soracağım ama bunu takip eden başka sorular da var. Aslında iç içe geçen sorular diyebiliriz. Yani şamanizm nedir? Şamanizm tarihsel olarak nasıl aktarılmıştır? Ve şamanizm kelimesinin kullanımıyla ilgili işte şaman bir din adamı mıdır? Şamanizm demek bu durumda İslamiyet'e İmamizm demek gibi bir şey mi olur? Gibi güzel sorular var. Şamanizm nedir diyerek istersen başlayalım.
Şöyle bahsedeyim. Tarihsel sürecine baktığımız zaman antropologlar 10 bin yıl öncesine kadar uzanan bir takım ritüel ekipmanlarını, aletlerini arkeologlarla birlikte değerlendiriyorlar. Ama yazılı metin açısından baktığımızda 16. yüzyıldan itibaren işte Avrupalı bazı bilim adamlarının, tarihçilerin, profesörlerin Çin'e yaptığı seyahatler esnasında aldıkları notlarda ilk karşımıza çıkıyor şamanizm ifadesi ve şaman ifadesi.
Aslında şöyle diyebiliriz, şaman daha ziyade Sibirya ve Orta Asya kökenli doğa kültüne dayanan ritüellerin ve uygulamaların içerdiği şekle verilen isim. Ama aynı metodolojiyi ve benzer doğa ilişkisini ve benzer ritüel ilişkisini Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da, Grönland'da, bizde keza Anadolu topraklarında ve And Dağları'nda, Mayalar'da karşımıza çıkıyor. O yüzden onların da kendi ifadeleri farklı. Örneğin And Dağları'ndaki kişiler kendilerine şaman değil Pako diyorlar. Ki benim de şu an eğitimlerimi devam ettirdiğim ekol oradan ilerleyen bir ekol. Şamanizmin kalbinde aslında şu yatıyor. Temel felsefe doğayla doğru ilişkiyi kurabilmek. Sadece dışımızdaki doğa değil, kendi içimizdeki doğada. Elementlerle, kristallerle ve doğayı sadece dünya olarak değerlendirmek de doğru değil. Yıldızlarla, galaksilerle, takım yıldızlarıyla hepsinin temelde bir ruhu olduğuna, bir iyesi olduğuna, taşın, toprağın, bizim cansız diye biyolojide tabir ettiğimiz bütün etmenlerin aslında bir ruhu olduğuna ve bu ruhsal bağla hepimizin birbirimize bağlı olduğuna ve zaman zaman onların doğadaki kalitelerinden rehberlik alabileceğimize dayanan bir felsefesi var. O yüzden ritüellerinde su da vardır, ateş de vardır, nehirler de vardır, dağlar da vardır. Hatta bilginin bilgeliğe dönüşmüş halinin temsilcisi de yüksek dağlardır. Bazı dağlar dişil karakterdedir, bazı dağlar eril karakterdedir. Tıpkı bizim de kendi enerjetik bedenimizde dişil ve eril kaliteleri barındırmamız gibi. Hayvanlarla çalışırlar. Çok iyi gözlemcilerdir aslında şamanlar. Takip ederler. Nasıl çoğalırlar, nasıl beslenirler, avlanırken ne yaparlar? Eski zamanlarda da endojen kültürlerde hala devam ettirenler var bunları. Yani bir yerden bir yere göç edilecekken işte su kaynaklarının nereden geldiğine, nerelerde avlanılacağına, bir şey ekilip biçilecekse şayet verimli toprakların nereler olacağına gösteren ve bu alanda rehberlik eden kişi aslında pakolar ve şamanlardır. Çünkü onlar doğayı iyi gözlemlerler ve iyi bilirler. Şaman kelimesinin kökenine baktığımız zaman da öngören, bilen Ve aslında anlayandır. Bu özellikleri sebebiyle büyücü denmiştir, kahin denmiştir, falcı denmiştir. Ama 21. yüzyılda da bu tip insanlara biz aslında vizyoner diyoruz. Şamanlar vizyonerler. Ve şamanizme baktığımız zaman hastalığı bir bütün olarak değerlendirirler Batı tıbbının aksine. Ve önce ruhun rahatsızlandığını, sonra buna bedenin belirtilerini gösterdiğini inanırlar. Pratiklerinin temelinde de bu yatar. Enerjetik bir çalışmayla ruhtaki yara iyileştirildiğinde bedensel semptomların da ortadan kalktığı düşüncesinden hareketle yaparlar bu ritüellerini. Totem hayvanlarını kullanırlar, müziği kullanırlar, tütsüleri kullanırlar, bitkileri kullanırlar. Hatta şöyle diyebilirim, Çin tıbbının dayandığı kökler buğulara, yani Çin'deki şamanlara kadar gitmektedir. O medisinal bitkilerin, yani tıpta hali hazırda ilaç diye kullandığımız bitkilerin ne işe yaradıklarını, nasıl karışımlarını hazırladıkları yine bu kadim öğretilerin kalbinde yatar. Hepsinin ortak bileşkesi coğrafyalarından bağımsız kalp gözüyle yaşamak. Sevgi içerisinde olmak, saygılı olmak, doğaya saygılı olmak, kendi doğamıza saygılı olmak ve aslında hepimizin bir bütün olduğumuzun bilinciyle ne kadar nezaketle, şefkatle ve sevgiyle yaşarsak aslında o enerji frekansında hep birlikte titreşeceğimizin altını çizerler.
Bu söylediğin şey aslında bir sonra soracağım sorunun da temeli oldu. Son yıllarda şamanizme olan ilginin artmasının sebebini yani soruyoruz çünkü şamanizmle ilgili karşımıza günden güne daha fazla sosyal medya mecralarında olsun çeşitli bilgiler ve kaynaklar çıkıyor. Tütsü ritüelleriyle ilgili veya tütsüye çok ciddi bir yönelim var.
Hı.
Bunun dışında çeşitli kitaplar var. İşte şamanizmden, totem hayvanlardan veya benzeri şeylerden baz alınarak yazılmış veya kişilerin kendi yolculuklarını, kendi tecrübelerini anlattıkları şeyler var. Bu kalp gözü, kalple görmek kısmı çok önemli bir kısım. Sanırım modern insan olarak biz birazcık bundan kopmuş olduk.
Yani o yolumuzun kesiştiği yoga ve meditasyon alanında da aslında aynı durum var. Yani 2000'li yıllar itibariyle herkeste toplu bir ihtiyaç ortaya çıktı.
Bu ihtiyaç temelde kişilerin kendileriyle bağ kurma ihtiyacı. Yani çok fazla Türkiye dinamiklerine girmek istemiyorum ama hepimiz küçüklüğümüzden bu yana bir yerlere koşturulduk. Ve o koşturulmanın sonucunda bir yere vardık. Kariyer elde ettik, evlendik, çocuk sahibi olduk. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Hedeflerin aslında bizi getirdiği yolda biz biraz kendimizle bağımızı zayıflattık. Deniz kıyısına gitmek, ormanda yürüyüş yapmak ya da yine şu zamanlarda çok popüler, herkes evinde bitki bakmaya başladı.
Evet.
Kimse bitkilere ayıracak zamanı yoktu ama şimdi herkesin evinde işte ya bir kauçuk var ya bir sukulent var ya da çiçek açan bitkiler var işte kişilerin tercihlerine göre. Biz onlarla ilgilenirken ya da petler var, kedilerimiz, köpeklerimiz var. Yavaş yavaş o dikkat ve o kalpten geleni paylaşma ihtiyacı kendini göstermeye başladı. Ve bu kadar mekanik bir yaşam içerisinde, bu kadar zihinden yaşayınca biz kalbin ihtiyaçlarına susadığımızı fark ettik. Bence bu bütün dünyada da böyle. Tabii bununla birlikte şöyle bir gerçeklik de var. Eskiden bu bilgiler, bilgilerin aktarıcıları tarafından sadece kendi endojen kültürleri arasında kapalı tutuluyordu. Ama dünyanın gidişatını gören ve bu anlamda kendini de sorumluluk sahibi hisseden bu kabile reisleri ve bu bilgeliği aktaran kişiler artık bizim elimizde yüzyıllardır gelen ve 10.000 yıldır gelen ve gerçekten doğaya da doğanın bütün üyelerine de sevgi ve saygının gün geçtikçe azaldığını fark edince bu bilgelikleri bize açmaya başladılar. 2006 yılı öncesine kadar And Dağları'ndaki pakolar inisiye vermiyorlardı. Sadece kendi toplumları içerisindeydi. Sonra bir mesaj almaya başlıyorlar ve buna evet gerekirse bu inisiyeleri almayı, bu bilgeliğe talip olan kişileri, talebe olmaya gönüllü olan kişilerle paylaşmaya karar verdiler. Haliyle son 10-15 yıldır bu anlamda biraz patlama var diyebiliriz. Hem ihtiyaç var hem de ihtiyacın karşılanabileceği kaynaklar var.
Tabii ben kitap önerilerinde de bulunabilirim. Merak eden, ilgili olan nedir, nedir, ne değildir diye araştırmak isteyen kişilere ama okumakla birlikte aslında bu öğretiler deneyimleme yoluyla kişilerde farkındalıkta sıçrama yaratıyorlar. İşte görüyoruz. Bununla ilgili bilimsel makaleler de var. Bitkilerin tütsü olarak kullanılması ve tütsü olarak kullanıldıktan sonra havadaki işte anti mikrobiyal yükteki azalmalar, havanın içindeki iyon dengesinin daha stabil hale gelmesi gibi araştırmalar da var. Yavaş yavaş Batı'da bu çalışan öğretilerin arkasında yatan bilimsel gerçeklikleri ortaya koyma yolunda da ilerliyor. Yoga da bundan 10 yıl önce okullarda ya da akademilerde ya da bir deney aracı değildi. Ama şimdi asanalar üzerine, pratikler üzerine, meditasyon üzerine birçok bilimsel araştırmalar var. Tıpkı Tibet'teki Budist rahiplerin işte başlarına elektrotlar takarak meditasyon esnasında beyinlerin hangi bölümlerinin aktive olduğunu incelemeye başladı Batı dünyası da. Biz girdiğimiz yere biraz kendi <laughs> yöntemlerimizle dahil ediyoruz galiba.
Ya bu durumda belki şöyle bir şey diyebiliriz. Aslında bütün bu bin yıllarca süregelen kadim kültür ve kadim bilgiler artık bilimle de harmanlanarak hepimizin hayatında belki daha farklı bir yere oturmaya başlıyorlar ve de daha ulaşılabilir oluyorlar.
Yani şunu görüyorum aslında ben. Bir şeyi deneyimlediğinizde hayatınızın maddi alanında ya da manevi alanında, yani bu fiziksel bir değişiklik olabilir, bu duygusal bir değişiklik olabilir. Yaptığınız çalışma ve pratikler bir değişime değil ama bir dönüşüme neden oluyorsa, bu yaptığınız çalışmanın en büyük zaten objektif delilidir. Biz buna bilimde de zaten topladığımız datalar olarak değerlendiriyoruz. Ben de işte 5 yıla yakındır bu yolda yürüyorum. Eğer bu değişiklikleri gözlemleme fırsatım olmasaydı bizim işte zihin dünyasındaki insanlar için farklı bir yaklaşım olurdu. Ama görüyorum ki hayatta değişiklikler oluyor. Ya bir Palo Santo'yu yakıp evin içinde dolaştırdığınızda bile nefesinizde, zihninizde koku, o kokunun beyninizde aktif ettiği alanlar bir gevşemeye, bir rahatlamaya neden oluyor.
Evet, bu kendi tecrübelerimle de sabit bir şey gerçekten. Peki, Şöyle bir şey var, yani şimdi sen bir şamanik rehbersin ve şaman olunabilen bir şey mi? Yani bir kişi şaman olabilir mi? Şaman nasıl olunur? Ve şamanik rehber nedir? <laughs>
Yani şimdi çok iddialı ifadeler kullanmak istemem ama bana göre o endojen kültürlerde yetişmiş biriyseniz şaman olabilirsiniz. Ama bambaşka bir kültürden gelip o kültürün öğretilerini, öğelerini öğrenirsiniz, yola kendinizi adarsınız ve aslında yapabileceğiniz şey rehberliktir. Ya ben öyle değerlendiriyorum kendim için. Çünkü hali hazırda modern dünyada bir ayağım var, evet. Bir ayağım da bu yolda ilerliyor. Ve ikisini çok hassas ve birbirlerini besleyen bir dengede götürüyorum. Rehber diyorum çünkü bir rehberin yaptığı en temel şey o gezdiği dolaştığı coğrafyaların bilgilerini edinip oralarda dolaşmak isteyen kişilere nerede nerenin olduğunu göstermek. Şifa uygulamalarında da, inisiyasyonlarda da, bilgi aktarımlarında da aslında hepimiz kendi deneyimimizin bilgisini aktarıyoruz. O yüzden rehberlik ediyoruz. Rehberliğin diğer bir ifadesel kullanımının sebebi de şu. Ben şamanik yolculuklara çıkarıyorum kişileri davullarla, kakao seremonilerinde ya da sadece davul seremonilerinde. Bu seremoniler esnasında da bir yolculuk söz konusu. Evet, harita elimizde ama kişiler gene kendi iç alemlerinde yolculuklara çıkıyorlar. Nasıl olunur? Eğer o endojen kültürün parçasıysanız zaten hali hazırda olan şaman kişi ya da pako bir sonraki kişinin kim olacağına karar veriyor ve onu küçük yaştan itibaren erginlenme törenlerinden geçirip kendi görevini yapmak üzere yetiştiriyor. Peki biz bir şekilde kesişiyoruz. Ben ve benim gibi olan kişiler yolları kesişiyorlar. Sonrasında bir takım inisiyeler alıyorlar ustalardan. Olmak istediğiniz için olabileceğiniz bir şey değilmiş gibi geliyor bana. Sizi yol oraya götürüyor. Kolay da bir yol değil açıkçası. Adanmışlıkla yürünmesi gereken bir yol. Dışarıdan baktığında çok böyle parıltılı, keyifli, neşeli ama aslında içsel yolculuklarınızın olduğu, kendilerinizle yüzleşmelerinizin de olduğu bir yol. Bu yolda yürümeye devam ettikçe de yürüdüğünüz yerlere kişilerin rehberliğini yapıyorsunuz.
Peki son olarak aslında Evet, son olarak burada son bir sorumuz kalmış elimizde. Birazcık harmanlamış da olduk. İşte şamanizm ve işte rehber nedir, şaman ne yapar gibi şeyleri. Şamanizmin dini inançlarla olan ilişkisi nedir gibi bir sorumuz gelmiş.
Yani şöyle söyleyeyim, And Dağları'na ya da Amazonlara gittiğiniz zaman oradaki İspanyolların etkisini ve şamanların bir kısmının Hristiyan olduğunu görebilirsiniz. Çünkü ayrıca benim eğitimlerim esnasında birkaç ustayla birlikte çalışıyorum. Dünyanın farklı coğrafyalarından kişiler var. Müslümanlar da var, Hristiyanlar da var. Ama hepsi aslında bir noktada uzlaşıyorlar. Her şeyin yaratıcısı olduğuna inandığımız büyük ruh. Bu bir sevgi enerjisi de olabilir. Bu sizin adanmış şekilde iman ettiğiniz bir tanrı ya da Allah inancı da olabilir. Ama inanmanız gerekiyor. Ve zaten o kalbinizdeki sevgi sizi oraya götürüyor. Yani bir Paco'nun karşısına geçtiğiniz zaman Paco sizin hangi dine inandığınıza bakmıyor. O sizin kalbinize bakıyor. Ve o kalbinizde dünyaya ne hediye etmek istediğinize bakıyor. Neleri geride bırakmak istediğinize bakıyor. Açıkçası dinlerle ilgili çok da ilgilenmiyorlar. Sadece kalp gözüyle görebilir misiniz? Sevginin dilini konuşabilir misiniz? Tıpkı bizler gibi hayvanlara, doğaya, taşa, gökyüzüne, yıldızlara, onlara saygı gösterirken aynı zamanda onurlandıran bir sevgi tavrı takınabilir misiniz? Bunlara bakıyorlar.
Sonuçta dönüp vardığımız yer aslında kalbimiz ve kalp gözümüz, kalbimizi açıyor olmamız.
Evet. Hı hı.
Aslında benim de hani çocukluğumdan beri çok çok ilgimi çeken bir şeydir şamanizm. Hep böyle bir seninle de konuşma fırsatı bulmak çok da güzel oldu. Bana da iyi geldi açıkçası.
Ben de çok keyif aldım.
O zaman çok teşekkür ediyoruz Sinemciğim.
Bir daha görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.